Kuyum Haber'den herkese merhaba. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. Bugün Kuyumcukent'teyiz. Esnaflarımızdan sizler adına bir bayram mesajı almaya geldik. Bakalım sizlere ne söylüyorlar. Sizden bayram mesajı alabilir miyiz?
Tüm halkımıza, tüm milletimize sağlıklı, huzurlu bir bayram diliyorum ve şehir dışına çıkacaktan araç kullanımında dikkatli gidip gelmelerini rica ediyorum onlardan.
Bizler Mert Alyans ailesi olarak hem sektördeki dostlarımıza, sevdiklerimize hem bütün güzel insanlara tüm sevdikleriyle beraber huzur, mutluluk dolu bir bayram diliyoruz. İnşallah herkesin bayramı, tatili çok güzel geçer.
Bütün e, kuyumculuk sektörüne, diğer sevdiğimiz arkadaşlarımıza, çalışan arkadaşlarımıza güzel bir bayram geçirmesini diliyoruz.
Tüm Türkiye'ye, tüm İslam alemine iyi bayramlar diliyorum. Özellikle Filistin'deki kardeşlerime iyi bayramlar diliyorum. Onlar için bayram olmasa da tüm dileğim barış içinde nice bayramlar.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Dünyaya inşallah barış, sevgi ve sağlıklı bir iyi bir bayram olur. Acılar diner. Herkese sağlıklı, mutlu bayramlar diliyorum. Kavgasız, gürültüsüz. Bereketli olsun inşallah.
Bu bayramın bütün İslam alemine huzur, sağlık ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Ülkemizde de inşallah daha güzel günler, daha ferah bir günler inşallah ülkemiz için de bekliyoruz.
Buruk bir bayram geçiriyoruz. Gazze'de olanlar, Filistin'de olanlar, ben şahıs olarak, çevremizdeki esnaflar olarak üzerime düşenin sonuna kadar yapmaya hazırız. Yeter ki birlik olalım, yeterli birlik, beraberlik olalım. Bayramımızı ülke olarak, dünya olarak, Müslümanlar olarak hep beraber gerçekten güzel geçirmeye ihtiyacımız var. Birlik olmaya ihtiyacımız var. Bu vesileyle tüm İslam aleminin bayramının mübarek olsun. Kurbanları makbul olsun. Haçtaki kardeşlerimizin haçları makbul olsun. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Ama tabii ki gönlümüz kanıyor. İnşallah en kısa zamanda büyük ülke Müslümanlar hep beraber bir dur deriz. Zalime dur demek lazım. Onun için bu bayram bunun için çok önemli. Herkes kalbini, gönlünü, bir akrabasını, bir eşini, dostunu orada olduğunu düşünerek hareket ederse en azından gönül olarak birliktelik oluruz.
Barış dolu bir yıl diliyoruz. İnşallah bir sonraki bayramda bütün dünyada huzur ve barış tesis olur diyelim.
Teşekkürler.